Hı. Şuraya koy. Yavaş yavaş başlayalım.
Sadece ikimiz miyiz?
Evet. Maalesef ikimiz baş başayız Özer Bey. Sen ve ben. Türkan Hanım Somer'i küstürüp gönderdiği için. Tabii. Aileyi dağıttı. Kendine gelir gelmez de hemen annesinin babasının yanına koştu. Neden? Ah, yılbaşını kutlayacaklarmış. Biz kimiz ki burada, değil mi? Neyi kutlayacağız? Bakıyorum baş başayız diye bir üzüldün. Neyi beğenmedin? Sofrayı mı? Aa, yoksa ben mi batıyorum sana?
Yeter Rüçhan. Ya gerçekten yeter. Sordum sadece, ne var bunda? Bir ton laf ediyorsun. Somer yok. Bırak da kızcağız ailesiyle geçirsin bari. Kızı her gördüğünde iğneliyorsun. Ne yapsaydı? Bütün geceyi odasında ağlayarak mı geçirseydi? Özel bir gün neticede.
Aa, tabii. Sen özel günlerin kıymetini bilirsin ya. Bu bile sana fazla.
Yok. Yok, ben gerçekten dayanamayacağım. Yani bütün gece ben bunu çekemem.
Tombala oynayalım mı tombala? Tombala. Tombala oynayalım.
Mesut, sen ver onları bana, sayılar kaybolmasın.
Tombala.
Yemekten sonra hep birlikte oynarız, tamam mı? Şuraya koyuyorum.
Kaybetmem.
Olsun, dursun burada.
Bak, akşam da tombalada ben kaybetmem ha. Hepinize söyleyeyim şimdiden.
Mesut oğlum hadi git o sandığı yerine bırak. Sonra git ellerini yıka, birazdan yemek yiyeceğiz.
Yok, yok bırakmasın sandı. Hediye var içinde. Mesut hediye verecek herkese.
Ya Mesut.
Hmm.
Ben bakarım. Özer Baba.
İyi akşamlar kızım.
İyi akşamlar.
Sofranızda bana da bir yer var mı?
Tabii tabii, buyur.
Sağ ol.
Oh. Özer Bey, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Hoş bulduk Sadık Bey.
Hoş geldiniz Özer Bey.
Nesrin Hanım,
Zahmet etmişsiniz.
hoş bulduk.
Rüçhan Hanım yok mu?
Biraz başı ağrıyordu, gelemedi.
Geçmiş olsun. Canı sağ olsun. Somer de yokmuş zaten.
Evet, onun da işleri var.
Artık masaya doğru geçelim. Buyurun.
Buyurun Özer Bey, buyurun.
Aa, tamam, beni mi bekliyordunuz?
Buyurun.
Vallahi çok güzel.
Ya biraz hazırlık yapmış.
Ellerinize sağlık.
Buyurun, buyurun. Dönüş Derya, sehpaları çıkarın. Ben de size yemek servisi yapayım. Siz de yardım edin oğlum, hadi. Hadi bakalım. <laughs>
Sana bu Türkan. Salla.
Türkan, buraya senin için geldim. Somer dağ evinde. Uzun zamandır gitmemişti.
Beni ilgilendirmez.
Türkan ne zaman Somer'in canı yansa, bunalsa, bir sığınak arasa oraya gider.
İyi. Kurda kuşa yem olmaz inşallah orada.
Türkan, bak bu sefer fazla üstüne gittin Somer'in. Yani çok canını yaktın. Yarasını kanattın. Bir de tuz bastın üstüne.
Benim de canım çok yandı Özer Baba. Çok öfkeliydim. İstedim ki onun da canı yansın. Ama duygularım, hislerim gerçekti. Söylediklerimin, düşündüklerimin de arkasındayım.
Bak Türkan, ben de çok hata yaptım. Aileme karşı, oğluma karşı. Ama şimdi dönüp o günleri anımsadığımda bir daha hayatım boyunca yüzümün gerçekten gülmeyeceğini, içimin gerçek bir neşeyle dolmayacağını biliyorum. Çünkü üstümde ah var Türkan. Oğlumun saçının her bir telinin, gözlerindeki ışıltının ahı. Türkan, Somer büyük bir yalnızlıkta büyüdü. Hani ona sevmeyi bilmiyorsun dedin ya. Somer sevmeyi biliyor Türkan. Hem de çok iyi biliyor. Sadece nasıl karşılayacağını, nasıl güveneceğini bilmiyor. Sen ona bu sözü söyleyerek onu bu acı gerçekle yüzleştirdin. Üstelik sadece onu değil, bizi de.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.